İçerisi karışıyor. Adamlar silahlarını çektiler.
O normal. Birazdan anlarlar niyetimizi.
Umarım.
Bana bak. Çıkarlarımız ortak ve hepimizin başı büyük belada. Igor'a hemen bir şey göstermem lazım.
Siz burayı nasıl buldunuz? Neyin çıkarı ortak? Siz bizi salak mı zannediyorsunuz?
Buraya başka bir niyetle gelmiş olsak böyle mi gelirdik?
Biz salak mıyız?
Anlasanıza!
Dur, dur kıpırdatma elini.
Tamam sakin.
Cebimde fotoğraf var. Onu göstereceğim. Silahlarınızı indirin.
Burada inecek bir şey varsa o da iki Sırp'tır.
Kardeş. Ben demiştim. Hadi kardeş. Hadi.
Ne oluyor burada? Bu sesler ne?
Ne oluyor? Ne duruyorsunuz burada? Hadi! Çabuk!
Plan B'ye geçiyoruz.
Biri daha vardı. Sen onun peşinden git, ben bakarım.
Serdar, durum ne?
İçeri giriyorum. Müdahale etmeyin, açığa çıkarız.
Emin misin?
Müdahale etmeyin sakın. Igor! Igor! Sadece konuşmak istiyorum. Sana çok acil anlatmam gereken şeyler var.
Ne saçmalıyorsun sen? Burayı nasıl buldun? Neden geldin?
Kapıdakilere dinletemedim. Büyük tehlike altındayız. İkimiz de. Sana bunu kanıtlayabilirim. Ama öncelikle sakin ol. Silah indir. Igor.
Sakin ol. Yalvarırım sakin ol.
Kaldır ellerini, kaldır. Yürü.
Eyvallah. Yürüyelim. Tamam. Bak olay çıkarmak istemiyorum. Dinle. Boran. Hepimizi oyuna getirdi. Hepimizi. Çıkarımız ortak olmasa şu an buraya gelir miydim?
Benim Boran'la bir işim kalmadı.
Ama onun seninle işi hala var. İkimiz de bu piyasadan silmek için üzerimize planlar yaptı. Sana bunu kanıtlayabilirim. Hemen kanıtlayacağım. Ama öncelikle sakin ol. İti! İti!
Hani yalnız gelmiştin? Yalancı herif.
Igor kafanı kullan lütfen. Ben buraya baskın yapacak olsam iki kişiyle mi gelirim? Ama asıl baskını birazdan yapacaklar. Birazdan buraya baskın yapacaklar.
Daha neyi bekliyoruz patron? Bunlar benim arkadaşlarımı öldürdü. Bugün şanslı günümmüş.
Sana bunu daha önceden de söyledim. Benim bu konuyla bir ilgim yok. Ben Berlin'e yeni geldim. Amcam beni bu yüzden gönderdi. Daha fazla dinlemek istemiyorum.
İzin ver patron. Kafasına sıkayım.
Tamam. Ne yapacaksanız yapın. İsterseniz öldürün. Ama anlatacaklarımı dinlemezseniz bu sizin sonunuz olur. Boran'ın size, bize nasıl ihanet ettiğini bırakın anlatayım.
Dur. Anlat bakalım ne biliyorsan.
Cebimden fotoğraf çıkaracağım.
Çıkar. Yavaş ama.
Bu fotoğrafa bak. Kendi gözlerinle gör.
Nedir bu?
Boran işte.
Neresi burası? Bunun nesi kanıt?
O yanındaki iki herif Interpol Avrupa İcra Komitesi'nin yetkilileri. Girdikleri bina da Berlin'deki gizli binaları.
Sana neden inanayım?
Haklısın. Ama Igor, artık barış yapma vaktimiz gelmedi mi? Geçiyor hatta. Daha fazla geç kalmadan anlaşalım. Evet, sizin güçlü olduğunuz yönler var ama biz de güçlüyüz. Mesela Interpol yetkilileriyle kurduğumuz ilişkiler, içerideki elemanlarımız. Ben dışarıya nasıl bu kadar kolay çıktım sanıyorsun?
Çok basit bir araştırmayla o yetkililerin kim olduğunu bulabilirsiniz. Gidip baktırın. Bunlar icra komitesinden herifler. Boran'la da anlaşma yapıyorlar.
Şunu bir kontrol et.
Hazır olalım. İçeri girebiliriz.
Hazırız zaten. İnelim mi?
Yok, biraz daha bekleyelim.
Anladım. Maalesef doğru.
Nedir doğru olan?
Bunlar Interpol. Sağdaki Hollandalı, soldaki Alman.
Evet. Ortadaki de Boran'ın ta kendisi. Ya. Arkadaşlar, silahlarınızı indirin artık. Igor.
Boran, Boran, Boran. İndirin. Anlat.
Teşekkürler. Bak, Boran başından beri her şeyi biliyordu. Bizi birbirimize kırdırıp kendisi aradan sıyrılmak istedi. Örgütün üst düzey yöneticilerini temizledi, kendisi başa geçmek istedi.
Bu doğru olabilir.
Olabilir değil, doğru zaten. Sen de ne biliyorsan anlat, biz kararlıyız. Boran daha fazla yaşamaz. En son ne anlaşma yaptınız, neler konuştunuz? En ince detaylarına kadar anlat ki biz hemen bu herifi bulabilelim.
Ama biraz acele etmemiz lazım. Burayı basacaklar birazdan. Hadi.
Kalan malı hemen çıkarın buradan.
Emredersin patron. Hadi çabuk!
The Plaza Castor Oteli. Orada bir silah anlaşması yapacağını söyledi. Onun için ucuza sattığını söyledi. Elmasla ödeme yaptım. Muhtemelen orada bir silah ticareti yapacak. Boran, Boran, Boran!
Hakkı dayı, Halit Başkan'a haber verir misin?
Efendim Hakkı.
Başkanım haberleri iyi. Boran'ın silah tüccarıyla buluşacağı yeri öğrendik.
Güzel, çok güzel. Serdarlar çıktı mı?
Çıkmak üzereler. Asayiş Berkemal başkanım.
Oradan çıkar çıkmaz bana bilgi veriyorsunuz Hakkı, tamam mı?
Emredersiniz başkanım.
Igor yumuşamış. Bu karteller de bir acayip.
Bugün el sıkışırlar, yarın boğaz boğaza girerler. İşlerinin doğası bu.